Mutfağıma hoş geldiniz. Dana kavurma yapacağız birlikte. İhtiyacımız olan tek şey yarım kilo dana eti. Ben yağlı aldım. Ee, bir çelik tencere, biraz da tereyağı. Evet, tenceremi ocağa aldım. Altını açtım ve ısıtıyorum. Şuna dikkat etmeniz lazım. Etiniz oda sıcaklığında olsun. Yani buzdolabından veya buzluktan çıkarıp direkt pişirmeye çalışmayın. Önceden mutlaka bir saat iki saat oda ısısında dinlendirmiş olun. Tencereyi de eti içine koyduğumuzda eti, e, suyunu salmayacak derecede böyle şoklayacak. Hani herkesin mühürleme dediği işlem. O kıvama gelene kadar ısıtacağız. Yani şöyle kendi elimi bir değdirip deniyorum. Biraz ısınsın. Burada prensip şu. Eti içine attığımızda cos diyecek. Şu an o kıvama geldi. Şimdi eti atarken de çok fazla karıştırmayacağız. O yüzden şöyle ben dikkat, bakın duyuyor musunuz? Dikkatli koymanızı isteyeceğim. Her yüzü o kızgın ateşe, yani tek yüzü o koyduğumuz yüzü kızgın ateşe değsin her bir parçanın. Şimdi bu çelik tencere biraz böyle yapışıyor, yanacakmış gibi oluyor ama paniklemeyin. Bir on on beş saniye çok fazla şey yapmayın, müdahale etmeyin. Sadece şöyle değmeyenlerin de bir yüzü değsin diye üstte kalanları falan aşağı alıyorum. Döküm tencere de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları bir güzel hepsini bir temas ettirdik. Şimdi bir on on saniye falan dokunmayacağım. İşte o mühürleme denen nokta burada başlıyor. Bir yüzü direkt böyle mühürlendiği için et içindeki suyu salmaya çok fırsat bulamıyor. Bakın şurada bir tanesinde şurada şöyle bir kaçak var. Ama diğerleri şu an daha salamadı. Şimdi diğer yüzlerini de çevirmeye başlayacağız. Bu arada dediğim gibi çelik tencere olduğu için biraz yapışıyor olacak bunlar. Ama paniklemeyin, problem değil. Bu arada hiç durdurmuyorum ki o süreci birlikte yaşıyor olalım. Şimdi bakın görüyor musunuz? Bu tarafları neredeyse pişmiş gibi duruyor şu an. İstediğimiz de tam olarak bu. Etin pembe yüzü kalmayacak. Diğerlerini de çeviriyorum. Bunları da. Görüyor musunuz? Neredeyse hiç pembe kısmı kalmadı şu an. Ocağımın altı açık. Şu an kısmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ateşin ısısını düşürmedim. Hala o ilk koyduğumuz yüksek ateşte. Şimdi et suyunu salmaya başlayacak. Bakın cızırtılar kesildi.
Suyunu salmaya başladıktan sonra, yani bu aradan sonra birazdan kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. Hiç su ilavesi yapmayacağım. En kısık ayara getireceğim. Bir, bir saat kadar pişireceğim. Şimdi burada diyeceksiniz ki peki hiç su da koymadık. Bir saat kadar pişiriyoruz. Ya et yanarsa? Ben o yüzden cam kapaklı bir tencere tercih ettim. Eğer hani ateşin ayarından, tencerenizin ayarından ters bir durum yaşıyor olursanız müdahale edebilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? Baktınız sizin etiniz kurudu. Çünkü bu da hani hepsi birbirinin aynısı olmuyor. Ee, doğal ürün. Etiniz kurudu. O zaman üzerine kaynar su ilave edin ama soğuk su ilave etmeyin. Soğuk su koyarsanız et tekrar sertleşecektir. Bütün bu emeğimiz boşa gider. Bakın görüyor musunuz? Suyunu bırakmaya başladı. Şimdi bunları iyice salacak. Ben ne yapacağım? Kapağını kapatacağım. Dediğim gibi şimdi altını iyice kısıyorum. Bir saat kadar şöyle cam kapaklı bir tencere kullanıyorum. Buharın kaçacağı nokta olmamasına dikkat edin. Tencerenizde kapak vardır. Bakın benimkinin delikleri burada, görüyor musunuz? Bunu eğer tencerenin ağzına getirirsem buhar oradan tahliye oluyor. Ben şu an e, tahliye olmasına izin vermiyorum. Ocağımın da altını kısıyorum. Bir saat e, zaman tutacağım. Arada tabii dilerseniz bakın, dediğim gibi cam kullanmamın sebebi o. Evet, yarım saat oldu ama bakın benim etim fazla cızırdamaya başladı. İşte bu yüzden cam kapak kullanıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın hala sert. İşte şu aşamada o bahsettiğim doğal malzeme kısmı bundan ötürüydü. Kaynar su ilave edeceğim. Ne kadar olacak? Etin boyu kadar falan. Çünkü bu et bu kadar sertse bu suyu çekecektir. Şimdi kapağını tekrar kapatıyorum ve kısık ateşte ağır ağır pişirmeye devam ediyorum. Evet, suyu ekledikten yaklaşık yarım saat sonra şu an bu kıvamdayız. Bakın çekti suyunu ama kısık ateşte pişiyor. Yani en kısık. Ocağı yarıma değil de kapamaya yakın gibi aldım. Bakalım şimdi yumuşamış mı? Bakın görüyor musunuz? Kaşıkla direkt müdahale ettiğim gibi hemen bölünüyor. Şuradan. Bir tanesini hatta az soğuyunca elime alıp gösterebilirim size. İnanın mükemmel oldu. Dediğim gibi burada önemli olan sizin tencerenizin, e, dibinin kalınlığı, tencerenin yapısı, e, aldığınız etin yapısı. O yüzden kontrollü gidin. Eti tutturmak genelde zor. Hani herkes birçok tarifi deneyip mutsuz oluyor. Ama başta o mühürlemeyi yaptıktan sonra tencerenizden buhar kaçmayacak şekilde kısık ateşte pişirirseniz etin kendi suyu bittiği an böyle yaptığımız gibi kaynar suyla müdahale ettiğinizde İnanın bunun yumuşak olmama gibi bir şansı yok. Yani şu an çok sıcak ama bakın direkt elimle koparıyorum. Görüyor musunuz? Yani inanın çok güzel oluyor. Şimdi ne yapacağız? Bir de bizim tereyağımız vardı. Şimdi buraya bir güzel bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Yağım da eriyecek. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. O da çok leziz oluyor. Burada yanına sarımsak, soğan koyup kavurabilirsiniz. Veya dediğim gibi bunun üzerine sarımsaklı yoğurt yapıp yiyebilirsiniz. Yani nasıl isterseniz. Çünkü et artık lokum gibi oldu. Nasıl yemek istiyorsanız öyle yiyebilirsiniz. Biraz da tuz serpeceğim üzerine. Eti pişirmeden önce hiç tuz serpmedik. Dediğim gibi tamamen eti kendi haline bıraktık. Şöyle biraz da tuz serpeceğim. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yani ne kadar istiyorsanız, az, çok veya hiç. Baharat da koyabilirsiniz. Şu saatten sonrası artık size kaldı. Lütfen yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.